Fazlasıyla eğlenceli bulduğumuz animasyon filmlerinde veya çizgi dizilerde dahi dram dolu sahnelerle karşı karşıya olabiliyoruz. Bunlar bazen öylesine iç burkucu oluyor ki tüyleri diken diken yapıyor. Ama biz bunlardan çok yapımın genel olarak duygusallık seviyesini ele alacağız. Çocukları bile ağlatan diyorum çünkü belirli bir yaşı aşmamış çocukların birçok dokunaklı sahneleri kaçırdığını düşünüyorum. Ayrıca listeye çizgi diziler ya da animeler dahil değil. Listemiz yalnızca uzun metrajlı animasyon filmlerini içeriyor. Bu eserler öyle havadan sudan şeyler anlatıyor olsaydı zaten bu kadar ünlenmezdi, değil mi? Bu yapımda da güzel noktalara değinilmiş.
Bir fil başka bir filin üstüne biniyor ve sonunda 17 fil hep birlikte büyük bir
İnsanların sirk başlığı altında hayvanlara yaptığı eziyetler ve daha fazlası. Çok fazla replik barındırmasa da sirk yöneticilerinin aralarında geçen diyaloglar da yapımı karanlık bir hale sokmuş. Ama esas dokunaklı noktalar Dumbo ve annesinin yollarının ayrılması.
Ağlama, gözyaşın akmasın.
Dumbo ağlarken gerçekten buna dahil olmamak çok zor. Walt Disney klasikleri duygusallık penceresinden incelendiğinde Dumbo en ön planda olanlardan biridir. Tampır! Be tavşan, ne çok konuştun öyle ama hoş bir tavşan.
Bakın, ayağa kalkmaya çalışıyor.
Çok eski, hatta Walt Disney klasiklerinden biri oluşu ne yazık ki müzik kullanımında başarılı olmadığı düşüncesine itti beni. Bambi'nin annesinin avcılar tarafından öldürülmesi ve Bambi'nin ağlaması oldukça duygusal.
Anne!
Annen artık yanında olmayacak.
Kelime kullanımının oldukça az olması, hatta kaç tane olduğunu sık sık bilgi paylaştığım Instagram adresimizde de belirtmiştim. Bu yapım tartışmasız en duygusal ve en fazla ağlatma potansiyeline sahip Walt Disney klasiğidir. Gözümüzün önünde doğup büyüyen Bambi'nin bunlara şahit olması izleyiciyi yıpratıyor. Filmdeki havanın da diğer Walt Disney klasiklerine nazaran daha ağır olduğunu fark etmek an meselesi.
Disney Pixar'ın farklı kültürlerle bezelenmiş yapımlarının ikisi de harikaydı. Evet, diğeri de Ratatouille. Coco ilk başta ben ne olursa olsun hayallerimin peşinden gidiyorumdan fazlası değilmiş gibi geldi bana. Ama izleyince ön yargıların ne kadar saçma olduğunu bir kez daha fark ettim. Yapımdaki aşk, unutulma korkusu ve aile kavramı o kadar iyi işlenmiş ki bir noktada kendinizi tutamayıp ağlıyorsunuz.
Hayır, hayır, seni unutamaz.
Yalnızca onu sevdiğimi bilmesini istedim.
Hector!
Ben gerçekten ağlamıştım. Hüngür hüngür değildim ama bir damla aktı işte. Bir de Miguel'in büyük büyük dedesinin uğradığı ihanet acıma duygularını tetikliyor. Aşk kavramı zirvelerde olmasa da onun da duygusallık seviyesini arttırmada bir payı var. Aslan Kral yapımının diğer Disney yapımlarına nazaran daha keskin olduğunu fark etmişsinizdir. Müzikleri ve kötü karakter kullanımı oldukça dramatik.
Çok yaşa kral.
Scar'ın krallığı ele geçirmek için Simba ve Mufasa'yı yani yeğeni ve biricik kardeşini hiçe sayması izleyiciyi garip hissettiriyor. Bakalım bu yılın sonunda çıkacak uyarlama filminde bu etkilere denk gelecek miyiz? Sizce başarısız uyarlamalardan mı yoksa başarılı uyarlamalardan mı olacak? Filmin en dokunaklı ve çocukları bile ağlatacak sahnesi kuşkusuz ki Mufasa'nın Scar'ın ihanetine uğrayıp öldüğü sahneydi. Simba için katlanılması zordu. Belli ki biz izleyiciler için de katlanması zor. Aslan Kral'daki bazı sahnelerde Simba babasının eksikliğini hissedip onu özlüyor. Öyle bir müzik koymuşlar ki altta siz de izleyici olarak Simba ile empati kuruyorsunuz resmen. Filmin ortalarında dahil olan Pumba ve Timon ikilisi filme eğlence katsa dahi bu göz dolduran ve dramatiklik fışkıran havayı bastıracak seviyede değildi. Bir kahraman ve resmen halk hikayesi. Bir animasyon filminde bireysel konular işleniyorsa izleyiciyi derinden etkileyip yıkıldım be etkisine sokma olasılığı bir hayli yüksek. Benim düşüncem Yukarı Bak da bunlar arasında.
Sırada evde oluyordu.
Ya oluyor da Filiz onu rahatsız ettiğimi söyledi.
Filas mı? Annene ilk adıyla mı hitap ediyorsun sen?
Filiz benim annem değil.
Yapımın henüz başında daha önce hiçbir Disney Pixar eserinde görmediğimiz, hatta hiçbir animasyon filminde görmediğimiz bir aşk hikayesine tanık oluyoruz. Gerçek bir aşk hikayesi.
Ellie'nin çocuğunun olmayacağını öğrenmesi ve hastalanması zaten duygusal. Bay Fredricksen'ın nedenli yalnız hissettiğini izleyiciye iyice yansıtmışlar. Müzik kullanımıyla da bunu çok güzel desteklemişler. Çocukları bile duygulandıran bu sahnelerin yanı sıra Russell'ın ailevi meseleleri de oldukça sarsıcı. Russell'ın törende babasını görme umudu. Bu duygulandırıyor insanı.
Babam yaşlılara yardım rozetinin takılması törenine kesin gelecek. Çünkü bana söz verdi.
Brandon. Ve sıradaki rozetimiz yaşlılara yardım etmek. Russell, sen yalnız mı geldin? Yani bir akraban falan yok mu evladım?
Şimdi anlıyorum da filmin asıl teması yalnızlık. Bay Fredricksen, Russell ve Doug üzerinden yalnızlık kavramını bir sanat edasında anlatmışlar. Yukarı Bak'ı onlarca kez izleyip hala sıkılmamamın sebebi de belki de benim de ağır bir yalnızlık evresinden geçiyor olmamdır. Bu arada evet, Doug da fena derecede yalnız bir karakter. Filmde bunu az buz anlasak da Doug'ın Özel Görevi isimli kısa filmde her şey apaçık ortada. Bir sahip edinmeyi bu kadar istemesini mazur görmek lazım.
Hi, my name is Doug.
What are you doing out here?
You're always getting in the way! Today is my birthday.
Listeler için Hoşbeş'e abone olduğunuzdan emin olun ve YouTube algoritmasını alt üst etmek için videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.